Bir büyük soygun haberiyle devam edeceğiz. İstanbul Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı'nın emanet bürosunda çalınan ziynet eşyalarının market arabasıyla dışarı çıkarıldığı ortaya çıktı. Firari şüpheli katip Erdal Timurtaş'ın adli emanetten 147 milyon lira değerinde 25 kilogram altın ve 50 kilogram gümüşü tek seferde el arabasıyla götürdüğü belirlendi. Öte yandan ziynet eşyalarının 3 ay önce sahte vatandaşlık operasyonunda ele geçirildiği öğrenildi.
Eylül ayında İstanbul merkezi 19 ilde sahte vatandaşlık belgesi operasyonu düzenlendi. 113 şüpheli yakalandı. Zanlıların evlerinde, iş yerlerinde 25 kilogram altın ve 50 kilogram gümüş bulundu. Suç gelirleriyle elde edildiği belirlenen ziynet eşyaları Adli Emanet Bürosu'nda muhafaza altına alındı. Ancak bürodaki katip altın ve gümüşleri market arabasıyla çalıp eşiyle İngiltere'ye kaçtı. Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı'nın emanet bürosunda yaşanan hırsızlık olayını görevli savcı fark etti. Denetim sırasında kasayı açan Cumhuriyet Savcısı içinin boş olduğunu gördü. Adli emanet girişinde çift anahtar sistemiyle çalışan çelik kapı oldu. En son denetimin ise bundan 2 ay önce yapıldı ve bir olumsuzluğa rastlanmadığı öğrenildi. İddiaya göre Erdal Timurtaş'ta kasanın değil, sadece odanın anahtarı bulunuyordu. Diğer anahtarlara nasıl ulaştığı araştırılıyor. Olayla ilgili 4 yıldır adliyede memur olarak çalışan bir şüpheli gözaltında. Zanlı da her iki anahtarında bulundu. Firari Timurtaş'ın suç ortağı olduğu öne sürülüyor.